Yazılı havuzuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte yedinci sınıf İngilizce dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Burada gördüğünüz gibi klasik açık uçlu bir yazılı hazırladık. Ve bu yazılımızın P D F'i diğer bütün yazılarımızın P D F'i gibi açıklama kısmında sizlere ücretsiz sunuluyor. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, destek için yorum yazmayı da lütfen unutmayın diyelim ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk kısım A kısmında bakın. Answer the questions according to the passage below demiş. Yani aşağıdaki şu metne göre yan tarafta verilen soruları birlikte cevaplandıracağız. Bakalım öncelikle metni beraber bir anlamaya çalışalım arkadaşlar. Polar bears live in poles diyor. Ne demek bu? Kutup ayıları, polar bears kutup ayıları live in poles. Kutuplarda yaşarlar. They are enormous animals. Enormous demek büyük, iri, çok büyük hayvanlardır. Değil mi? They are enormous animals. Onlar büyük hayvanlardır. They eat fish to survive. Survive hayatta kalmak, yani onlar hayatta kalmak için balık yerler. They have big problems. Onların they have big problem. Onların büyük problemleri var. Onların büyük problemleri var. They are in danger. Onlar tehlikede. Their first problem is global warming and the second one is people. Diyor ki onların ilk problemi, yani ilk öncelikli problemi küresel ısınma ve ikinci olan ise insanlar, people, insanlar diyor bakın. Yani kutup ayılarının iki tane problemi var. Bunlardan bir tanesi küresel ısınma, diğeri ise insanlar. People hunt them for their fur. Fur kürk demek. People hunt, hunt avlamak. İnsanlar onları kürkleri için avlıyor. They are becoming extinct because global warming affects their habitats. Şimdi extinct arkadaşlar buradaki soyu tükenme, soyunun tükenmesi. Onların soyu tükeniyor. Çünkü global warming yani küresel ısınma onların habitatlarını, doğal yaşam alanlarını arkadaşlar ne yapıyor? Tehdit ediyor. People pollute, kirletmek, bakın bu kirletmek anlamında pollute. Air, water and environment. Yani onların çevrelerini, ortamlarını, hem çevre ortamlarını hem suyunu hem havayı insanlar ne yapıyorlar? Kirletiyorlar. All of these factors increase pollution. Tüm bu sebepler kirlilikte bir artışa sebep oluyor.
We know, biliyoruz ki that there is ice in poles. Kutuplarda buzlar var. Değil mi? Kutuplarda buzlar olduğunu biliyoruz. But they are melting day by day. Gün be gün bu buzlar ne yapıyor? Melting, eriyor. Bakın gün ve biz kutuplarda buzlar olduğunu biliyoruz. Ama bu buzlar gün ve gün eriyor. So polar bears suffer from this. Suffer katlanmak demek. Yani kutup ayıları bu duruma katlanıyorlar. Bu acı duruma katlanmak zorunda kalıyorlar. This melting helps polar bears because they hunt their prey easily. Yani bu erime onlara yardımcı oluyor. Böylece daha kolay avlanabiliyorlar. We should protect the forests and we shouldn't cut down trees. Bu ne demek? Biz onları korumak için, yani ormanları korumalı ve ağaçları kesmemeliyiz. If pollution continues, they will become extinct. Let's stop this bad situation. Ne demek bu? Eğer diyor bu kötü durum, bu kirlenme devam ederse, değil mi? Bu kirlenme devam ederse they will become extinct. Let's stop this bad situation. Yani bu kötü durumu ne yapalım? Ortadan kaldıralım veya bunu durduralım. Let's stop this bad situation. Şimdi buradaki metne göre yan taraftaki soruları birlikte cevaplandıracağız. İlk sorumuz diyor ki what do polar bears eat to survive? What do polar bears eat to survive? Survive hayatta kalmaktı. Yani diyor ki kutup ayıları hayatta kalmak için ne yerler diye soruyor bize. Ne yerler demiştik? They eat fish diye, değil mi? Bakın burada ne yapmıştık az önce? Yazmıştık arkadaşlar. They eat fish demiştik. What is polar bears problem? Onların diyor problemi nedir diyor. Metin zaten bunun üzerine arkadaşlar. Onların problemleri üzerine. Their problem is global warming and people. Bu da nerede geçiyordu metinde bakın. Their first problem is global warming, yani küresel ısınma. And second one is people. İkinci problemleri de onların insanlar. What should we do to decrease pollution? Yani biz bunun soylarının tükenmesinin, öyle değil mi? Soylarının tükenmesi, bu artışı, bu kirliliği biz nasıl durdurabiliriz? O da arkadaşlar gene metin içinde verilmişti. We shouldn't cut down the trees. Eğer ağaçları kesmezsek, değil mi? Bakın şurada yazıyor. Bakın, we shouldn't cut down trees. O zaman bu kirliliğin durdurulmasına yardımcı olmuş oluruz. Decrease pollution, kirlilikteki artış demek. Onu durdurmak için ne yapmamız lazım bizim? Ağaçları kesmeyi durdurmamız lazım.
B kısmında bakın, fill in the blanks with the correct forms of the verbs in brackets. Use the simple past tense. Yani simple past tense kullanarak burada verilen fiillerin doğru halleriyle, doğru çekimleriyle burada verilen boşlukları bizden doldurmamız isteniyor. Birincisine bakın, my father diyor. Grow up in Ankara and he there until nineteen eighty-nine. Ne diyeceğiz burada bakın. Dikkat edin. Şimdi burada simple past tense olduğu için grew up dememiz gerekiyor. My father Ankara'da büyüdü and he stayed there until, yani bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar da orada kaldı diyor. İkincisinde bakın, watch and play var. Bunları simple past tense'e göre yazacağız. I didn't go to work yesterday. Dün işe gitmedim. I watched T V and then I played the piano. Bakın E D takısı geliyor gördüğünüz gibi simple past tense için. Alice was an ambitious girl. Ne demek bu? Hırslı, değil mi? Hırslı, çalışkan. She win diyor, kazandı. A prize with her poem. Yani ne demek? Şiiriyle ödül kazandı. Bunu nasıl çekimleriz? Gördüğünüz gibi won. Win'in ikincisi nedir? Won şeklinde olması gerekiyor. Organize and go olması gerekiyor. We organize olması, bakın organized olması gerekiyor. We organized a picnic. So went shopping yesterday evening. Dün akşam, değil mi? Bir piknik organize ettik ve alışverişe gittik. İkincisinde get be şeklinde olacak. My sister, değil mi? Got engaged with a lawyer last week. His name be neye dönüşecek? Was Tom. His name was Tom. Engaged neydi? Nişanlanmak, değil mi? Bir, bir avukatla nişanlandı diyor. Engaged. His name was Tom. Adı Tom'du. Değil mi? Diğerinde bakın die. Mustafa Kemal Atatürk. Ne diyeceğiz? Died in nineteen thirty-eight. Yedinci sorumuzda ise graduate var gördüğünüz gibi. Kübra and Eileen. Onlar çoğul. Ne diyor? Graduated from Oxford University in twenty twelve. Değil mi? Diğerinde bakın move and marry var. Kevin moved to Paris last year and he got married two months ago. Yani Kevin geçen sene Paris'e taşındı ve iki ay önce de evlendi diyor. Diğerinde bakın see and be var. See biz nasıl çevir? I için nasıl çevireceğiz? When I saw Martin, he was alone in the school garden. Yani ben Martin'i gördüğümde okul bahçesinde yalnızdı.
Ve sonuncusu do and take. I did my homework and then I took my dog for a walk şeklinde olması gerekiyor. Do I olduğu zaman did, took da take'in çekilmiş hali arkadaşlar. C bölümünde make questions with how often diyor. Bakın burada cevaplar verilmiş. Biz onlara göre sorular yazacağız arkadaşlar bakın. My father never eats fast food. Benim babam asla fast food yemez diyor. Buna ne sorarız biz? How often does your father eat fast food? Değil mi? Bu şekilde sormamız lazım. İkincisinde Eda plays handball once a month. Ayda bir diyor handball oynar. Biz buna ne diye sormamız lazım? How often does Eda play handball diye sormamız lazım. I usually visit my grandfather. Değil mi? Ben sıklıkla grandfather'ım yani büyük babamı ziyaret ederim. How often do you visit your grandfather şeklinde sormamız lazım. Dördüncü soru. Mike goes to his English course twice a week. İngilizce kursuna haftada iki defa gider diyor. E bunun sorusunun ne olması lazım? How often does Mike go to his English course şeklinde olması lazım. Beşinci sorumuzda they always help each other, especially one of when one of them is in trouble. Yani diyor ki onlar birbirlerine yardım ederler. Özellikle de birisinin başı beladayken, değil mi? Bu şekilde. Biz ne diyoruz o zaman? How often do they help each other? Hangi sıklıkla birbirlerine yardım ederler? Cevap olarak da diyor ki her zaman yardım ederler. Ve son kısımda bakın answer the questions with present continuous. Present continuous'a göre bu soruları cevaplayacağız. How is Real Madrid doing in the game? Yani Real Madrid oyunda ne yapıyor? Win şeklinde cevaplandıracağız. Kazanıyor. Real Madrid is winning. What are you doing right now? Ne yapıyorsun sen şu an? Do shopping. I am doing shopping şeklinde cevap vereceğiz buna da. How are they doing in the game? Kaybediyor. Lose. Ne diyeceğiz? They are losing. Değil mi? Onlar kaybediyorlar. Ve dördüncü soru. What are you doing there? Look at the medals. Orada ne yapıyorsun? What are you doing there? Look at the medals. Madalyonlara bakıyorum. Ne diyecek o zaman? I am looking at the medals. Evet, teşekkür ediyoruz. Diğer yazılarımızı incelemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.